Sakın korkma.
Abone olursan.
Cesedini heba etmeyeceğim.
Şimdi karşımızda İrelia var. İrelia en zor matchup'lardan birisi. Mordekaiser çok zor. İrelia çok zor. Bir de Renekton birazcık zor. O yüzden dikkatli oynayacağız. Çok rahat bir şekilde kesebiliyor İrelia bize. Şu şekilde kesebiliyor. Irelia'nın bildiğiniz gibi 5 yük pasifi var. 5 yük pasifinin 4'ünü de bizim küçüklerden toplayabiliyor. Az önce gördüğünüz gibi bir tık hata yaptık.
Sonun çok yakın.
Direkt kafamıza vurdu. Hasarını gördünüz zaten. Irelia'nın 5 stack'te çok fazla bir hasarı var. 5 stack'te şu şekilde kolay oluyor. Biz 4 tane küçük çıkardığımızda hepsine QC ile tek atabiliyor. Hangi levelde olursa olsun. Bu arada Jarvan bize şu an çok yakın. Eğer İrelia buraya doğru gelirse ölür. Veya flash'ını alırız. Tamam, geri şekilde. Şöyle alalım şeyi. Hı. Şimdi push İrelia'da mavisine gitti Jarvan. Ben yardıma gelemem şu an. İrelia benden önce koşar. Bakalım. Şu an bir gözüm haritada.
Yazmalıyım. Mezarda.
Üstelik çok farm kaybederim.
Yok.
Bakın şimdi küçükleri attım. Normalde tek atabiliyor Q'suyla ama neden yaptı bilmiyorum diyecekken evet.
Adaları unutma.
Bir gözüm oradaydı. Bir anda gitti. İrelia oradan kill alacak. Hatta alamayacak. Yani en azından İrelia kill almadı diyelim. Öyle gidelim. Şöyle ufak takaslara girelim.
Toprağın laneti lanetle kaçınılmazını öteli.
Oo. Keşke düze devam etseydim. Direkt lane'i pushlamaya baktım. Bu arada onun için world oldu.
Öteki taraf
Benim TP'm yoktu. Onun TP'si vardı. Zor matchup olduğu için tutuştur girdim. Normalde Yorick'e tutuştur girmenizi tercih etmiyorum. Çok fazla manasını harcadı. Çok fena da minyon blok yedim. Şöyle bir tane vuralım. Bir aklı başına gelsin. Hortlak pençesini olduğunca takas arayın hortlak pençesi girdiğinizde.
geliyorsun ama haberin yok.
Şöyle ah çok az kişi kaldı, minyonu alamadık. İlk minyonu kesin almamız gerekiyor. Q'mu bekletiyorum. Şöyle garantiledim. Üzücü oldu bu. Çok minyon kaçırdık. 15 farmımız, adam 28 farm. Direkt koydu 2 kat farmı.
Ebediyet senin.
Vallahi yapabileceğimiz bir şey yok. Matchup çok zor. İstediği gibi hareket edebiliyor. Bize karşı koyamıyoruz buna. 6 level oldum. Ultimi açacağım buraya. Beni kesmesini istemiyorum.
Adaların hanımı seni almaya geliyor.
Dakika olmuş 6.15, gidip yemiş alalım. Canımız fullendi zaten, hiç gerek kalmadı.
Yaşamın ötesini bilmiyorum. Ama bundan iyi ol.
Yine de alacağım ama İrelia'nın almasını istemiyorum. 5 stack şu an. Bakalım. Geçiyor. Geçti.
Senin her yanını sarıyor.
Tamam, nice. Böyle davranırsa ölür.
Senin peşindeler.
Evet. Öldü.
Sürekli hareket edebileceği bir pozisyonda kalmalıydı.
Feryat konusuna bir ses daha katayım.
Minyon atlayabileceği. Öyle pozisyondan çıkınca da direkt W'mle hapsedip kestim.
Öteki taraf geride.
TP'si yok. Burayı itmeye çalışacağım. Şimdi büyük farm geldi. Büyük farm geldiği için de kule ultimize vurmayacak. O yüzden istediğimiz gibi plate alabiliriz. Ultimizi de harcatmadan. Hem küçüklere vurmuyor hem de karımıza vurmuyor.
Kazmalıyım.
Kule canı en yüksek olan şeye vurur kule her zaman. Bu arada İrelia geldi. Umarım. Heh, güzel güzel.
Ben umuda bel bağlamıyorum.
Karımızı bıraktı.
Onu
Şimdi geri dönelim. 1700 paramız var. 1700 para gerçekten güzel bir miktar. Burayı hızlı pushlayacak. Birazcık sıkıntı olabilir bizim için. Ama şu an fena güçlüyüz. Bot alamadık. O kötü oldu. Evet, botumuz kötü durumda.
Adaları unutmaz.
Şimdi Leona'ya, ay pardon, ne Leona'sı? Az önce Leona'ya baktım diye Leona diyesim geldi. Şimdi İrelia'ya güzel bir hasar attık orada Q ile. Hortlan pençesini bile birleştirmedik.
Tanıdığım herkes ölüp gitti.
Birleştirdikten sonra zaten damage'i göreceksiniz. Şu an Hortlan pençesi düşmeden düştü.
Bende ne var ne yok.
Evet, hepsine Q attı. Gördüğünüz gibi direkt 4 stack oldu. Bu yönü çok OP İrelia'nın bize karşı. Ondan dolayı geride kalıyoruz. Olduğunca o küçükleri de adama atmamaya bakıyoruz ki zorla gidiyor.
Şimdi yaşamın gözyaşları
Sadece kule altına farm yapacağız şimdi. Aynen, Jarvan'ın gankini bekleyecektik. Jarvan besteyi bir gitmesi lazım.
Seni ben kaldıracağım.
Yani güzel, Jarvan biliyor besteyi gidince kesebileceğimizi. Bu arada büyük farmı alamadım Jarvan'a fokusken.
Sana özel bir kuyu kazıyorum.
Bedava büyük farm gitti.
Krallığın laneti.
Gelemiyorum, kapatması lazım. Tamam, nice. Bu arada ben bunu keserim. Öyle E'ni harcamayacaktın. Güzel. Belki taşıyabilirim bu oyunu.
Hepimiz sağdan sola yürüyoruz.
Bakalım, bot şu an ağır fed ama.
Kurtarılacak ne çok ruh var.
Orada Jarvan'ın kapatmaması. İçeriği flashlamak istemedim şahsen. Hani ölecekse ölsün dedim. Benim ölmemem bir tık daha önemli. Ben buradan plate almak istiyorum ama TP'si dönmüş müdür acaba? Umarım dönmemiştir. Alamete yardım istiyor.
Yolumuz yalnız mezara çıkar.
Ultimiz ölmeyecek. 600 menzilden çıkınca direkt geri dönüyor. Şu alamete de yardım edelim. 1300'de paramız var. Şöyle. Ama Jarvan'a salmak istiyorum bunu. İyi, ben alayım.
Hepimiz geldiğimiz yere döneriz değil.
Madem o kadar istiyorsun. Bir tek İrelia'nın durumu kötü. Bizim takımda da bütün herkesin kötü. Base stack misin sen? Göremedim orada tam. Ama base stack de ondan sonra gitti muhtemelen.
İrelia'nın sadece farma yatıp arkasına yaslanması lazım takımının taşıması için.
Öldükçe
Gidip beni sürekli denerse ben onu kesmeye devam edeceğim. Ama güzel oynarsa hala beni kesebilir. Öyle bir durum var. Mesela şu an minyon blok yediğim için öldüm ben.
ölümün gölgesi üzerimde.
İyi güzel hasarımız oturmuş. O yüzden direkt kestik. <clears throat> İrelia matchup'ı zor biraz.
Parçalanan
Dediğim gibi hani ben az önce kendime güvenmedim. Çünkü İrelia gerçekten plays yapabilen bir karakter. Bu adam yapamadı.
bu mezar daha nedir ki?
Herkes ejder'de muhtemelen. Şu an benim burayı alıp direkt kapı yarmam lazım. Umarım ölmez ultim. Tamam, güzel. Ölmedi. Şimdi inhibitor kulesine kadar vurdurabilir miyim acaba? Şu an herkesi görüyorum map'te. Bu arada az önce büyük farma vurmadım. Sebebi alınacağını biliyordum. Ultimin alacağını biliyordum. Ondan dolayı ellemedim. Direkt hızlı pushlamak için.
Kazmalıyım.
İrelia geldi. Hoş geldi. Vurduramadık. Ne yaparız? Gidelim. Mid'e vurdururuz o zaman. Bakalım burada büyük farm yok. Bir şey yok. 1700 paramız var madem. Base'e dönelim ya. Üçlüyü bitirelim. 3 kişi botta. TP'm olsa şu an orada mükemmel bir 3'te 3'üm vardı direkt.
Cenazeni ben kaldıracağım.
Bizim Kate 6 level. O ayrı güzellik. Biz 11 leveliz. Ben top lane'e vuracağım.
Vaktiyle bu adaların ölemediğini söyleyenler
Bakın Gromp'a attım. Ona şey yapsınlar diye. Küçüklerim ona vursun diye. Çünkü küçüklerim bana gelmesini şeyde bekleyeceğim. Şu Cannon minyon gelince bekleyeceğim ama kesemediler daha.
seni alıp götüreceğim.
Evet, şimdi kestiler. Bakın ben hiçbir şey yapmadan Gromp'u aldım. Ne oldu? Irelia'yı kestiler. Xerath orada. İrelia oyunu trollüyor şu an.
Bu mezar daha nedir ki?
Neden top lane'e gelmedi acaba?
Mezarım
Bunu buraya açmak istiyorum. Şeyde vurdurtmak için. Oo, ciddi mi bu ya? Geç kaldık.
adımı unutma.
Keşke oraya vurdurtup direkt şey yapsaydım. Onlar oraya vursun, ben top lane'deki farmları almak istiyorum. Bu arada ultimiz yokken İrelia'yı asla kesemeyiz. Yorick küçüksüz ve ultisiz gerçekten çöp bir karakter.
Örgüyü yeniden.
Sadece hasarınızı ona bağlıyorsunuz. Bir de Q'nuzdan çıkan hasar tabii ki.
Cenazeni ben kaldıracağım.
Q'nuzun tek hasarı da yetmiyor. Şimdi bensiz TF atmamaları lazım. Evet, bensiz TF atacaklar.
Ölüme.
Ben top lane'i ararken onları sadece oyalasalar şu an bir şeyler yapacağız fakat oyalamıyorlar. Direkt girmeyi tercih ediyorlar. Bunu alırlarsa bu arada, eğer Vlad orayı toplarsa bu oyunu kazanabiliriz diyecekken böyle bir durumla karşı karşıya geldik.
Karanlık olsalar da bütün yaptıklarım adalet uğruna.
Ne oldu? Vlad bir şeyler yapıyorum derken yapamadı. Şimdi 4 kişi burada. Ona göre oynayarak oynayacağız. Ve totem çok azalttık bu arada. Totemleyelim etrafı. Ejder çıkıyor 31 saniyeye. Totem attım bu arada oraya ama.
Bu mezar daha nedir ki?
Şuna ulti sallasaydı eğer Leona, direkt ben onu teklemiştim. Tam almam lazım. Benim şu an çok üzerimde para var. Bunun kontrolünü alacağım diye bunu sıkıştırabilirdik. O görüşüm kısıtlandı.
Adaların dehşetine tanık ol.
Birazcık sıkıntı burası. Ama taşıyabilirim hala. Ultim öldü. Ultim ölürse taşıyamam. Ejder'i al o zaman. Hızlıca. Baksana Kai'Sa midde. Ejder'i alması lazım. Direkt.
Hala
TF'lemeden hızlıca. Ciddi misin ama ya gerçekten. Of. TF'lemeyelim, TF'leme.
keşişlere göz kırar.
Oho. Benim çok param var ama yapmayın. Alistar'ı kesseniz bile worth olmayacak ki. Bizden Jarvan öldü.
Peki
700 gold aldım.
adaların harabeleri üzerine çökecek.
Güzel. Güzel. Tamam. Şimdi çıkabiliriz işte. 2'de 2 aldım. Hala taşıyabilirim maçı. Şu an çok iyi durumdayım ben.
Ona göre ömür
3250 altınım var üzerimde. Bakayım ölümün dansı ne kadar kalmış.
ise
3300 gold lazım. Bitmiş benim ölümün dansı.
sonun çağrısına kayıtsız kalamam.
Sterak da alabilirim.
Arkadaşlar
Güzel. Ama buradan ölmeden çıkmamız lazım. Sal burayı, sal sal.
adaları unutma.
Şimdi ben buradan gideceğim, botu iteceğim. Bottaki kuleyi almam lazım. Ben bu kulelerden devam edeceğim. Şu an fight atmayalım. Fight atmayalım. Burayı itmeye bakacağım ben. Top lane'de TF arıyorlar şu an.
Cenazeni ben kaldıracağım.
Alamette oyalarlarsa ben botu yararım. Fight atmamaları lazım. Ben onu chatten yazdım ama Leona tabii ki her zaman fight arayacak.
Artık kurtuluşun yok. Yer altından müttefiklerim.
Şimdi midde görüyorum adamları. Bana gelecekler. Bende kaç shutdown var? 450 gold shutdown var. İki kişi bana geliyorlar şu an muhtemelen.
Kazmalıyım. Mezar hazırla.
Deneyeceğim. Muhtemelen Kai'Sa'yı keseceğim gibime geliyor.
Merhaba dostlarım.
Ama tamam. Tamam.
Feryat etmek boşuna.
O Kai'Sa bu tarafa gelseydi ölmüştü.
Ölüler hiçbir şey duymaz.
Şöyle bir görüş açmak istiyorum. Bakayım kimler var kimler yok. Bir de tabii ki ejder görüşü lazım bize.
Adalar unutmaz.
1 dakika 35 saniyeye çıkıyor ejder. Salayım hadi Jarvan'a. XP'den daha çok faydalansın.
Bizim kaderimiz
Ben base'e gideyim. Şimdi Kai'Sa fokuslarsak bu arada maçı alırız ya bence. Leon'un güzel bir ultisine direkt biter.
Avlanıldı, hayır
Oo. Çok kötü durumda kaldım ben.
Öldüğüm adaların adını geliyor.
Ben o Q'yu sana vurayım. Beni mi keseceksin cidden? Hayır hayır hayır.
Yasımı tut.
Bir tık fazla zorladım. Tutuştur atacaktım sadece. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Yani takım o kadar hata yaptı. Biz de bir kere yapalım yani.
Geri
Sıkıştırdık. Güzel. Çok iyi.
ben kaldıracağım.
Güzel.
Kalıntıların boşa gitmeyecek. Ruhların savrulup durduğu yerdeyim.
Leon arkadan sıkıştırıyor. Ah, onu bir tutturabilseydi. Güzel ulti. E atamadım.
Bir taraftan baktım.
Öldü mü? Güzel öldü. Leona inşallah ölmez. Leona çok güzel tuttu adamı. Nice.
Ümurda daha nedir ki?
Alistar bir daha geldi, bir daha sattı.
Yerine girecek.
Vurmaları lazım. Güzel. Serak'ımız bitti.
Görseler büyük hasret çekerlerdi.
Şimdi geldik yeniden mid'e. Top lane itiyor. Top lane hemen bir bakalım. Şu an levelden hala öndeyiz. Kai'Sa bir tek güzel farmlamış. Farmdan da gerideyiz maalesef TP ile oynamadığım için. Öyle de lane'i ezmek istedim. O yüzden tutuştur kaldı.
Ölümümüz ömrünüzden uzun sürüyor.
Umarım midde fight çıkarmazlar bensiz. Beni görmedikleri için girecekler ve kaybedecekler. Helalsiniz. Adamların hatalarını yakalayıp kesmemiz lazım şu an sadece. Bakayım şöyle. Neden gargoyle bastı mesela orada Jarvan? Hı, İrelia base'de.
Vazifem Sonlarına taşımak.
Bu arada çok iyi girdi Vladimir. Ne oldu, ben niye stun yedim oradan? Xerath'ın şeyini falan mı yedim ya cidden?
Onları artık
Bu arada öldü o. Şunu da keseyim.
yani
Eğer Leona benimle oynarsa ben bunu keserim.
kirletiyor.
Animasyon gördüğüm anda basacağım direkt. Evet, istediğimi yaptı.
Laneti lanetle sökmek.
What the fuck, neden flash yani? Garip bir arkadaş. 25 saniye ejder var.
Adaları unutma.
Bir dinliği açarsak mükemmel olacak.
Kaldıracağım. Ölümün gölgesi üzerinde.
Bakalım 8 saniye Alistar doğuyor. Buraya güzel bir hasarımız olacak. Beni ittirecek. Buradan inhiyi açamayacağız. Geri dönüyorum hemen. 2800 gold'um var. Çok iyi. Ultimi kestiler. Hiçbir şey yapamayacağım. Alistar çok güzel bir hamle yaptı. Gitti ultim.
Mahvolmuşlar sonunda lanetini
Bizim Jarvan nerede? Burada. İrelia oradayken direkt bunu almamız lazım. Çaldırmaması lazım Graves'e.
bir mezarda nedir ki?
Aa, attım şeye bak. Çok iyi. Onu da ben aldım var ya.
Titrek görünüyor. Feryat korosuna
Oh, o bana nasıl tuttu ya. Şöyle ne alalım ne alalım. Randuin'e gerek yok. Ölü adamın zırhı alacağım. Yetişmem lazım. Son eşyada çivili falan çekeriz artık. Ya gelecekler ya baron salacaklar yani.
Adaların adamı seni almaya geliyor.
Hızlıca eritiyoruz baronu şu anda. Çeyreği kaldı. Gidelim hemen seriden. Şu an Vlad'ın durumu da güzel. Evet. Farm bekleyeceğiz. Oo, ejder bitti, o kötü oldu. Barona doğru, doğru ilerliyoruz bakalım şu an. Kate'i falan tutarsa kazanabiliriz. Oo, bu daha nice oldu. Yap direkt Baron'u o zaman abi. Grace yani. Gitti. Baron. Eriteceğim zaten ben Baron'u. <clears throat> Ultim ve küçüklerin Baron'a çok fazla vuruyor.
Yaşamla ölüm arası bir
Yok abi, ben gitmiyorum. Başkası gitsin oraya.
zafere ulaşmak kaçınılmaz.
Ben de top lane'i iteyim. Küçüklerimi salayım top lane'e. Belki top lane'i ignorelarlar. Ignorelarlarsa benim küçüklerim inhibitörü açar. Çünkü AD'm çok fazla. Umarım ignorelarlar.
Tanıdığım her şey geliyor. Böyle
Ne yaptı bu? Çok güzel satışlar bunlar.
Kalıntıların boşa gitmeyecek. Seni yaşamın gözyaşları gibi.
Leon ultisi var mı? Dönüyor. Bakın şimdi 739 kuleye.
Bu mezar daha nedir ki?
İnhibitöre daha doğrusu.
Kazmalıyım.
Burayı ben bile tanklarım diyecekken. Yok yani. Yaratılmasa. Büyü direnci çıkmadık. Ben de ölmek istemiyorum bu arada. Kule bir tane daha vursam yeter. Bitirirler zaten diyecekken kazandık oyunu. Yani 19 kill mi ne aldım. Oyun sonu bir bakalım. Kazanmamıza gerekiyordu zaten. 40K hasar atmışız. Takımda en çok hasar atan kişiyiz. Neredeyse. Vladimir bizi son anda geçti. Oyun başında çok düşmüştü. Ki biz tank kastık. Hani 300 zırhımız falan vardı. Ona rağmen çok fazla hasar attık. Kulelere toplam hasara bakalım şimdi de. Bir de kulelere hasarlara bakalım. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi 19K hasar attık. Karşı takım toplamda 12K hasar ediyor. Yanlış hesaplamadıysam. Biz 1,5 katı vurduk. Bildiğiniz karşı takımın 1,5 katı kadar hasar vurduk kuleye. Bu gerçekten ciddi bir rakam. Yorick'in gücünü gördünüz. Late'de ne kadar güçlü olduğunu gördünüz. Objektiflere hasarı olsun. Yani Ejder, Baron, Kule her neyse hasarını gördünüz. Hem tank hem çok vuruyor. AD carry'lere falan nasıl tek attığımı gördünüz. Daha doğrusu tek atamadım bu el muhtemelen ama yine de çok güzel bir hasar yemişti. Yorick'in gücü kısaca bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Bol winli günler arkadaşlar.